Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir MyClub'da Perşembe gününün klasiği olan haftanın oyuncuları geldi. Biz de top açılımı yapacağız. Top açılımına geçmeden önce arkadaşlar, e, PES iki bin yirmi Mobile'de efsaneler geldi. Yeni bir box draw geldi. İçinde Johan Cruyff, Van Basten gibi oyuncular var. E, bende olmayan efsanelerden de Filippo Inzaghi var. Inzaghi ile ben çok seviyorum arkadaşlar. Altın top olmasına rağmen çok sevdiğim oyunculardan bir tanesidir. Onun için de oradan top açılımı yapacağız. Ama öncelikle bugün Player of the Week'ten top açılımı yapmak istedim. E, mobilden de inşallah bugün veya yarına top açılımı mutlaka gelecektir Inzaghi için. İnşallah sizler de istediğiniz oyuncuları bulursunuz. Öncelikle hemen, e, haftanın oyuncularını bir kontrol edelim arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir MyClub'dan. Baktığımız zaman Sergio Ramos gelmiş. Özelliklerine baktığımız zaman defansif farkındalığı ve top kazanması bu sene çok iyi arkadaşlar. Geçen sene sadece bir kere, e, PES iki bin yirmide defansif farkındalığı ve top kazanması yüksek bir şekilde gelmişti. Onun dışındaki, e, diğer, e, yani geldiği zamanki kartlarında defansif farkındalığı ve top kazanması çok iyi değildi. Baktığımız zaman birinci seviyedeki özellikleri şu anda muhteşem duruyor arkadaşlar. Hani hızı hızlanması da fena değil. E, max seviyesinde büyük ihtimalle seksen beşlere kadar falan yaklaşacak, yaklaşacaktır hızı diye düşünüyorum. Kafa özelliği, hava hakimiyeti zaten iyi. E, Ramos'u bulmak çok isterim. Diğer oyunculara baktığımız zaman Gomez var. Hızı hızlanması fena değil. Bitiriciliği falan güzel. Bütün mevkilerde oynayabilme özelliği var. Çok yönlü bir oyuncu. Mutlaka bulmak isterim. Baktığımız zaman top kontrolü sürmesi, hızı hızlanması gayet güzel bir oyuncu. Vardy'ye baktığımız zaman Vardy zaten çok hızlı bir oyuncu. Bitiriciliği doksan ikiden başlıyor. Ee, baktığımız zaman akrobatik bitiricilik, aşırtmalı şut kontrolü falan güzel oyuncular var. Ee, Rusya'dan bir oyuncu gelmiş. bir doksan altı olması lazım boyu, aynen bir doksan altı boyu var. Hızı seksenden başlıyor. Ee, bitiriciliği seksen sekiz. Yani orta kafa tarzında oynayan oyuncular için fena değil. Mertens var. Şöyle tek tek bir bakalım. Yine çok yönlü bir oyuncu Mertens. Ee, birçok mevkide oynayabiliyor. Ben Yedder'e bakalım. Ben Yedder'de bitiriciliği falan gayet iyiymiş. Bizde şu anda forvette, e, Richarlison var. Yedek olaraktan Harry Kane'i bulmuştuk geçen hafta. E, bu hafta daha doğrusu gelen, e, kulüp selection'lardan. Roberto Carlos'umuz var sol bekte. E, Jordi Alba'ya ihtiyacımız çok yok açıkçası. Kaleciye bakalım bir. Kalecinin özellikleri. Kaleci ihtiyacımız da yok. E, Alisson'umuz var. Alisson'un dışında yedek olaraktan da bak bir dakika, bakmadığımız oyuncu var mı? Şu özelliklerin hepsine bir bakalım.
Alisson'un yedeği De Gea var. Burada Oliveira varmış. Tamam. Son oyuncumuz da stoper oyuncu. Altın top. Defansif farkında da fena değilmiş aslında ama. Geriye geldim. Ee, şuradan online bilgiye bir gireceğim arkadaşlar. Ee, bir dahaki haftaki şeye bir bakalım. Match Day'e. Gelecek haftaki Match Day özetine baktığımız zaman e, pazartesi günü Bayern Münih Paris Saint-Germain oyuncuları gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle hemen e, şeye bakalım. Canlı güncellemelerden bu haftaki oyuncuların kondisyon durumuna bakalım. E, bende olan A B olan e, bir tek Messi e, var diyeceğim de Messi gerçi e, şey oyuncu arkadaşlar, pardon. E, ikon oyuncu, sabit B zaten. Burada A B olan siyah toplar için konuşuyorum en azından. A ve B olan bende oyuncu yok. Birçoğu galiba e, C olacak benim kadromdaki oyuncuların. Baktığımız zaman düşük kondisyona bakalım. En azından düşük kondisyonlu olmasın. E, bende olup da düşük kondisyona olan oyuncu şu anda yok gibi gözüküyor. Baktığım zaman siyah toplar için konuşuyorum. Hepsi C herhalde büyük ihtimalle. Tamam. Bunu da gösterdikten sonra şöyle takımımıza bir girelim. Sanchez'in yanına bir Ramos yakışır. Ramos'un gelmesini çok isterim. Şöyle kondisyon derecelerine bir bakalım. Bissaka bu hafta D oynuyormuş. Sıkıntı değil. Oynasın o şekilde. Kadromuzun son hali bu şekildeydi. Geriye geldik. Haydi bakalım top açılımımıza geçelim. Temsilciler dedik. Önemli şeylere baktık arkadaşlar. Bunlar çünkü kondisyon dereceleri olsun. Ee, bir sonraki haftaki şeyler olsun. Bunlara bakmış olduk. Oyunculardan dediğim gibi yüzde doksan siyah top şansımız varmış. Sergio Ramos'u çok istiyorum. İnşallah bulabiliriz. Haydi bakalım top açılımıza başlayalım. Sizler de buradan yani konsoldan top açılımı yapanlar kimleri bulduğunu yorumlara yazmayı unutmasın. Haydi bakalım bismillah dedik. yüz MyClub parası dedik. Evet diyoruz. İlk topumuz geliyor bakalım. Sergio Ramos'u isteriz. Sanchez'in yanına güzel olur. Güzel ikili olurlar. İtalya'ya gittik. Gomez de olur. Gomez çok yönlü bir oyuncu. Derken Gomez sanırım çok iyi. Çünkü arkadaşlar birçok yerde oynayabiliyor. Forvet, forvet arkası, gizli forvet. Bakın e, sağ tarafta e, yeşil, her taraf yeşil yanıyor. Sağ kanat, sol kanat, sağ açık, sol açık, forvet, gizli forvet, ofansif orta saha, hatta göbekte bile oynayabiliyor Gomez. Özellikleri de çok iyi. Bu hafta kondisyon derecesi de zaten A.
Ee, oynatılır. Top sürerek geçme, alçaktan pas. Çok iyi oyuncu arkadaşlar. Top kontrolü sürmesi var. Hız, hızlanma var. Şut gücü, falso, duran toplar. Ee, denge, fiziksel temas yok sadece, o kötü. Dengesi doksan iki. Kullanılabilir. Alternatif kart bakımından çok iyi bir kart arkadaşlar. O yönden. Haydi bakalım ikinci topumuzu açalım. Evet dedik. İkinci topumuz geliyor. Haydi be, Ramos'u verir misin acaba? Bilmiyorum. Ramos çok zor. Fransa'ya gittik. Fransa'dan kim vardı ki ya? Ben Yedder mi? Yok, Ben Yedder İspanya'da değil miydi ya? Ha, Ben Yedder doğru. Pardon, karıştırdım. Ben Yedder geliyor. Özelliklerine bir bakalım. Çok fazla değerlendirmedim galiba Ben Yedder'i. Şöyle bir bakalım. Fırsatçı golcü. Bitiriciliği doksandan başlıyor. Hızı hızlanması fena değil. Denge var, dayanıklılık var. Fiziksel durumu yedi. Zayıf ayak kullanımı dört. Top kontrolü sürmesi de gayet güzel. Kaçıncı seviye kadar gidiyor bu? yirmi üçüncü seviye. Hani kolay da kolay, çok da kolay değil de ama hani maxlanabilir yani. Acaba max seviyesi kaça kadar gidiyor? Kullanılabilecek kartlardan bir tanesi yine Ben Yedder. Haydi be. Bir Ramos'u versen stoper. Yani buradan şimdi kimin gelmesini isterim? Yani bir Ramos dışında yani Vardy gelirse güzel olur. Yani kimi isterim? Ya bir tek stoper ihtiyacım var. Sanchez'in yanına belki ee, çok çok güzel olurdu aslında. Son topumuza evet dedik. Bulabilir miyiz acaba? Haydi İspanya'ya git be. Haydi İspanya'ya git be. Ah be. Kore'ye geldi sanırım Atletico Madrid'den. Ama İspanya'ya gitti, bir an için heyecanlandık. Sağ kanat oyuncusu Correa. Sağ kanat sağ açık. E, gizli forvette oynayabiliyormuş. Özelliklerine bir bakalım. Gomez ve Ben Yedder çok iyi oldu. Correa hiç e, beklediğim bir oyuncu değil. Çünkü sağ kanatta sağ açıkta şey o, e, Muhammed Salah var. Aslında özellikleri de fena değilmiş ha. Şut gücü yok ama. Şut gücü falan yok. Yok ya, bunu oynatmam ben. Çünkü orada Salah var. Ekledik takımımıza. Şöyle bir kadromuza tekrar bir geri dönelim. Bir karşılaştırma yapmak istiyorum çünkü. Şöyle geldim.
Ee, Richarlison'umuz var. Harry Kane'imiz var dediğim gibi arkadaşlar. Şuradan e, Gomez'imiz var. Gomez'i mutlaka buraya alalım. Mutlaka buraya kimin yerine alalım? Ee, şuraya aldık Gomez'i. Bir karşılaştırma yapacağız. Forvet yedeğimiz şu anda e, Rashford gözüküyor. Şuraya da Ben Yedder'i alalım. Ben Yedder'le Richarlison'u bir karşılaştıralım bakalım. Ee, Richarlison çok hızlı bir kere zaten. Sadece bitiricilik olarak Ben Yedder bir tık önde gözüküyor. Onun dışında Richarlison şu anda Ben Yedder'den daha iyi, bırakmayacak gibi gözüküyor. Baktığımız zaman bitiricilik seksen yedi. Yani bir tek bitiriciliği üç, üç kademe yukarıda. Onun dışında top kontrolü, sürmesi, hız, hızlanma, şut gücü Richarlison çok çok önde. Baktığımız zaman yok. Şu anda Ben Yedder yedekte kalacak. E, Gomez'e baktığımız zaman Richarlison'la bir Gomez'i şey yapalım. Yani Gomez orta saha oyuncusu olduğu için çok da fayda etmedi. Yani bulduğumuz oyuncular çok çok da iyi olmadı. Keşke Sergio Ramos'u bulabilseydik, çok güzel olurdu arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim. Videomu burada noktalandırıyorum. Oyuncuları değerlendirdik. Kondisyon derecelerini değerlendirdik. E, oyuncuları karşılaştırdık. Bulduğumuz oyuncuları kadromuzdaki oyuncularla karşılaştırdık. E, bir sonraki haftaki e, kulüp selection'ları konuştuk. E, oyuncular çıktığı zaman da inşallah oyuncularla alakalı da bir değerlendirme yaparız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.